03.45 sıralarında silah sesleriyle uyandım. İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerine konuyu bildirdim ve akabinde ekip aracı sokakta devriye görevi gerçekleştirmiştir. Aracıma binmek için gittiğimde kurşun izlerini fark ederek emniyet güçlerimize bilgi verdim ve şikayetçi olduk. Öğrendiğimiz kadarıyla şu an iki şüpheli gözaltına alınmış durumda. Gerekli soruşturma süreci devam ediyor. İlgi ve alakalarından dolayı İlçe Emniyet Müdürlüğü görevlilerine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yürüdüğümüz yoldan geri durmayacağız. Dün gece saatlerinde aracıma yönelik yapılmış bu saldırının dün itibariyle başlamış ve bitmiş bir olaydan ibaret olmadığını açıkça belirtmek istiyorum. Özellikle son birkaç aydır şahsıma yönelik hedef göstermeler bu süreci hazırlamıştır. Ancak alçakça saldırılar yürüdüğümüz yolun ne kadar doğru olduğunu bizlere bir kez daha göstermiştir. Belediye Başkanımız Mehmet Türkmen, ilçe yönetimimiz, belediye meclis üyelerimiz ve tüm partililerimiz ile çıktığımız bu yoldan geri dönmeyeceğimizi bir daha belirtiyoruz. Kemalpaşa'da her bir bireyi kucaklamaya, Cumhuriyet Halk Partililerin gür sesi olmaya devam edeceğim.
Başkana uzanan eller kırılsın.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin kimliğine yapılmış bir saldırı olarak görüyoruz. Biz gücümüzü savaş meydanlarında kurulan Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucu iradesinden, inancımızla halkımızdan alıyoruz.